Burası Selçuklu Büyük Bayram Ortaokulu. Konya Valiliği ve Sivil Toplum Kuruluşları İşbirliği'nde depremzedeler için yapılan yardımların 8. gününde eşyalar ihtiyaç sahiplerine ulaşmaya devam ediyor.
Biliyorsunuz Konya'mıza çok sayıda depremzede geldi. Hatay'dan, Malatya'dan, Urfa'dan, pek çok farklı bölgeden depremzedelerimiz geliyor. Tabii ki bu insanlar kendilerine bir şekilde bir ev ayarlıyorlar, bir mesken ediniyorlar. Fakat evle iş bitmiyor. Aynı zamanda bu da evin teşrif edilmesi lazım, döşenmesi lazım. Dolayısıyla şu an içinde bulunduğumuz merkez Konyalı hemşehrilerimizin bağışlarıyla oluşturulmuş bir depo. Görüyorsunuz burada kanepeler var, mutfak eşyaları var, battaniye var, yorgan var. Pek çok ev malzemesi, ev tekstili var. Bütün bu malzemeleri biz başvuru alarak buraya gelen depremzede kardeşlerimizden kendilerine ulaştırmaya çalışıyoruz.
Spor salonunda bu zamana kadar gıda ve giyim konusunda birçok yardım yapıldı. Bu sayede birçok aileye yardım ulaştı.
Bugün bu alanın 8. günündeyiz. Yani pazartesi günü başladık. Toplamda 540 başvuru almışız. Yani 540 aile bize gelmiş. Burada bir şekilde ev edindiğini söylemiş ve ev eşyası ihtiyacını bildirmiş. Biz bu 540 adet başvurunun 422'sine cevap verebilmişiz. İlk gün işte 70 başvuru almışız. 70 aile bize ulaşmış. Ama üçüncü güne baktığımızda 95 ailenin bize ulaştığını görüyoruz. Dolayısıyla artarak devam eden bir ihtiyaç talebi söz konusu.
Tabii en önemlisi bu yardımların süreklilik göstermesi.
Bugün sizin ya da dün sizin ihtiyacınız olmadığını düşünerek depoya bıraktığınız ya da acaba bu bize fazla mı diye düşündüğünüz her ne varsa ev eşyası olarak buraya getirebilirsiniz. Biz burada onu inşallah Konya'ya gelen depremzede ailelerimize ulaştıracağız, emanetlerinizi teslim edeceğiz.